Nasıl mı? Akşam saat 22 ila 3 arasındaki uyku %200 verimlidir. Bu saatler arasında 3 saat uyunduğunda 6 saat uyumuş gibi olur. Gündüzse saat 10 ila 15 arasındaki uyku yani kaylule uykusu %400 verimlidir. Bu saatler arasında yarım saatlik uyku 2 saatlik uykuya karşılık gelir. Dolayısıyla gece 3 saat, gündüz de yarım saat uyuyan bir kimse zahiren 3,5 saat uyumuş olsa da gerçekte 8 saat uyumuş olur ve hiçbir uykusuzlukta hissetmez. Bir de ikindiden sonraki ve gece 3'ten sonraki uykuların %50 verimi olur. Yani gece 3'te yatan birisi gündüz 3'te yani 15'te uyansa zahiren 12 saat uyur fakat 6 saat uyumuş gibi hisseder. Tüm bu bilimsel bilgilere baktığımızda Peygamberimizin bizzat uygulayıp bizlere tavsiye ettiği uyku düzeninin ne kadar bilimsel bazlı olduğunu göreceğiz. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yatsıdan sonra erken yatıp ardından gece teheccüd namazına kalkarmış. Yani 10'da yatıp 3'te kalkarmış. Hani bir söz vardır ya, saat 10 yatağa kon, saat 3 yataktan uç. Aynen böyle. Sonrasında yine uyumaz, sabah namazına hazırlanırmış. Sabah namazı sonrası kerahat vakti olması sebebiyle yine uyumaz ve sabah uykusu rızka manidir buyururmuş. Öğle namazından sonraysa yarım saat bir saatlik bir kaylule uykusu yapar ve öğleleyin kaylule yapınız. Muhakkak şeytanlar öğle vaktinde kaylule yapmazlar buyururmuş. Ve keza ikindi ile akşam arası yani kerahat vakti uyumaz ve gündüzün evvelinde uyumak aklı azaltır, ortasında uyumak yani kaylule yapmak enbiya ve evliyanın ahlakındandır, gündüzün sonunda uyumaksa tembelliktir buyurmuştur. Öyleyse tüm bunlara baktığımızda hem dinen hem tıbben uygun olanı yapmak, hem az uyku ile çok verim almak, hem de peygamber sünnetleriyle düzene girmek adına bu bilgilerden faydalanarak uyku saatlerimizi düzenleyebiliriz. Zaten pek çok Akdeniz ve Güney Amerika ülkesinde saat 14 ila 16 arasında siesta uygulaması yapılmaktadır. Güney Almanya'da gün ortası istirahati denilen bu uyku zamanında dükkanlar bile kapanır. Yine Asyalılar da bu uykuya çok düşkündür. Hindistan ve Çin'de şekerleme denilen bu uyku için okullarda yarım saat mola verilir. Hatta Japonya'da işçilere bu uyku için bir yer ayırmak mecburidir. Görgü kurallarına dair eski kitaplarda öğleden sonra kimseye ziyaret yapılmaması ve rahatsız edilmemesi ehemmiyetle tavsiye edilirdi.